Sevgili seyirciler, Business Channel Türk T V ekranlarından merhaba. Konuğumuz F M N Grup İnsan Kaynakları Kurucusu Fırat Çevik. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar, bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, ben Fırat Çevik, iki bin bir yılında Bitlis'in Ahlat ilçesinde doğdum. yirmi dört yaşındayım. İlk ve orta öğrenimimi Bitlis'in Ahlat ilçesinde tamamladım. Ee, daha sonra iki bin yirmi yılında İstanbul Sağlık Bilimleri Üniversitesi Odyoloji Lisans bölümüne yerleştim. Üniversite sürecim boyunca insan kaynakları şirketlerinde çalıştım. Ee, bunun sonucu olarak da kendi bölümümü iki bin yirmi dörtte bitirdim, mezun oldum. Kendi bölümüm dışında bir işle uğraşıyorum şu an, insan kaynakları. Ee, sevdiğim bir işi yapıyorum diyebilirim. Bu şekilde tanıtabiliriz kendimizi.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
İnsan kaynaklarına ilginiz nasıl başladı?
E, şöyle anlatabilirim. E, ben üniversite sürecim boyunca bana bir ek gelir oluşturması adına sürekli part-time işlerde çalışıyordum. Yani temizlik sektöründen tutun, gıda sektörü, e, ayrıyeten başka sektörlerde garson, bulaşıkçı, steward olarak çalıştım her yerde. E, böyle çalışınca da şirketlerde bir açık olduğunu gördüm. Ben de o eğitim sürecim boyunca K Y K yurdunda kalıyordum. Ve dört bin kişilik bir yurtta kalıyordum. Ben de, e, arkadaşlarla birlikte çalışıyorduk. Şöyle dört bin kişiyi, e, belli bir işlere göndermek biraz zor. Ama iş yok, çalışan çok. Çalışmak isteyen çok daha doğrusu. Ben de niye ben bu işi yapamayayım dedim. E, kolları sıvadım tabiri caizse. E, zaten bir network ağı oluşturmuştum çalıştığım yerlerde. E, bu network ağı sayesinde de işverenlere ulaşabiliyordum. Öncelikle onlara ulaştım. Böyle böyle bir durumun olduğunu anlattım. Çalışan sayısı elimizde çok. İsterseniz destek verebiliriz. Bu şekilde günden güne üstüne katarak, e, en sonunda F M N Grup şirketimizi kurduk diyebilirim.
Ne güzel. Firmanızdan verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz?
Tabii bahsedelim. E, biz temizlik hizmeti veriyoruz. Ev, ofis, e, temizliği yapabiliyoruz. İş yeri temizlikleri. E, artı destek personel verebiliyoruz. Lojistik destek, e, verebiliyoruz. E, fuar, düğün, organizasyon işlerini yürütebiliyoruz. Bunun yanında son zamanlarda özellikle inşaat alanına biraz yöneldik diyebilirim. İnşaat sonrası temizlik, kaba ve ince temizlik. Burada da hizmet veriyoruz şu anda. Ee, memnunuz bu hizmetleri vermekten.
Harika. Çok ihtiyaç var. Böyle bir organizasyonun varlığı önemli.
Evet, gerçekten bunu hissedebiliyoruz Türkiye'de şu anda.
Çok güzel. Sizin önde gelen kişisel ve mesleki özellikleriniz?
Benim, e, en büyük özelliğim biraz kendimi övmek gibi olacak ama
Estağfurullah, ne demek? O geri dönüşler doğrultusundadır.
<laughs> evet, evet.
Merhametliğimden çok bahsediyorlar.
Ne güzel.
İnsanlara olan yaklaşımım.
Bunu bulmak zor.
Evet, kesinlikle. Ee, şöyle, karşınızda çalışan kişiye önce bir e, kendi pers- perspektifinizden bakabilirsiniz. Yani karşınızdaki kişi de insan, o da sizin gibi biri.
Kesinlikle.
Ee, bir yönetici pozisyon,
Değer gördüğünü anlıyor. Çalışan aidiyet duygusu gelişiyor.
tabii ki, tabii ki doğrudur. Ee, ben normal bir çalışandım. Daha sonrasında böyle yükselerek yönetici pozisyona geldim.
Hı.
O çalışan arkadaşım da benim geçtiğim yoldan geçiyor.
Doğru.
Onda kendimi bulduğum için ona e, bir yönetici sıfatıyla değil de onun gibi bir çalışan olarak e, yaklaşıyorum.
Ne güzel. Bir aile ortamı.
Aynen böyle daha samimi oluyor, daha güzel oluyor.
Ne güzel. Onların verimlilikleri artıyordur, motivasyonu.
Tabii, tabii aynen öyle. Öte yandan da e, seçtiğim iş arkadaşlarımı gerçekten önemsiyorum. Bu konuda da e, en büyük e, ilkemiz insanı sevebilen, güvenebilen, güvenilir kişilerle çalışmak. Bu şekilde işlemlerimizi sürdürüyoruz, çalışıyoruz. Şu anda F M N Grup olarak günden güne büyüyoruz. İnşallah daha da büyüyeceğiz. E, genciz, <laughs> enerjimiz yüksek, çalışma isteğimiz var.
Harika.
Bu şekilde devam edeceğiz inşallah.
Ne güzel. Ne güzel. Geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Bizim vizyonumuz şöyle e, söyleyebilirim. E, her insan bizim için bir mücevherdir sloganıyla yola çıktık. Bu şekilde insanlara yaklaştık. Çalışma arkadaşlarımızı bu şekilde seçiyoruz. İlerideki vizyonumuz şöyle, biz e, globale açılmak istiyoruz. İlk önce Türkiye'de belirli bir e, seviyeye gelmek istiyoruz. Bilinirlik, bilinir bir şirket olmak istiyoruz. Daha sonra yurt dışında da işlerimizi sürdürmek istiyoruz. E, vizyonumuz böyle. Daima ileri, her zaman ileri.
Ne güzel.
Evet.
Harika. Genel olarak düşünürseniz kimler bu alanda başarılı olabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir?
Bu alanda başarılı olmak istiyorsanız öncelikle bir takım çalışmasına uygun bir e, kişiliğe sahip olmanız gerekiyor. Öte yandan e, bir <laughs> enerjinizin olması gerekiyor. Gerçekten yorucu bir işler. Sürekli bir koşu halindesiniz.
Tabii.
Sürekli bir yerlere gidip gelme.
Hı hı.
E, öte yandan bu meslekte müşteri memnuniyetini önde tutabilmek en önemli etkenlerden biri. Yani size iş veren kişiler e, sizin e, size verdikleri işten dolayı, onlara verdiğiniz hizmetten dolayı memnun olmalı. Bu birinci öncelik olmalı. E, bu tür yaklaşım içinde olan kişiler bu işi yapabilir. Türkiye'de de ihtiyaç var diyebiliriz.
Çok ihtiyaç var gerçekten.
Yönlen, yönlensinler yani bu işleri.
Çok önemli. Evet, bu yönelsinler, bu alanda çalışsınlar.
Evet.
Peki bu işin zor tarafları nelerdir?
Bu işin zor tarafları İlk başta çok yıpranıyorsunuz. Bunu gerçekten söyleyebilirim.
Biraz, biraz alışma süreci, biraz istekler de sınırsız oluyor bazen.
Evet, alışma süreci. Tabii. Tabii yani gün geçtikçe e, sürekli insan alışıyor ama ilk tabii tecrübeler önemli.
Alışıyorsunuz ama tecrübe ediniyorsunuz.
E, başta biraz bir boşluğa düşüyorsunuz en başta. Bir de benim e, kendi dezavantajım şöyle oldu söyleyebilirim. Ben yaş olarak biraz gencim. yirmi dört yaşında olduğum için ben bu işlere yirmi üç e, pardon estağfurullah yirmi yirmi yaşında başladım.
Evet. Tabii erken, erken bir yaş.
Evet, erken başladım. Üniversitede başladım.
Ne güzel.
Tabii böyle olunca karşımdaki kişi ilk önce beni bir ciddiye <laughs> almama durumu var.
Tabii. Bir güven, değil mi?
Evet.
Güven tesis etmek, değil mi? Biraz vakit alıyor.
Evet, evet.
Ama işlerinizi görünce,
Yani tabii yaptığımız işleri görünce bize güvendiler.
referanslarınızı. Hı hı.
Daha sonra o bize güvenmeyen arkadaşlar bize referans oldular diyebilirim.
Ne güzel.
Evet.
Ee, sizinle uzun vadeli ilişkiler kuruyorlar, sizi tavsiye ediyorlar, değil mi? Bu çok güzel. Yani bu güveni tesis etmek çok güzel.
Tabii dediğiniz gibi güven en önemli mesele bu <laughs> günümüzde.
Kesinlikle.
Yaptığımız işlerde kendilerine olan güvenimiz, karşılıklı güvenimiz diyebilirim çok yüksek derecede. Ee, Bundan çok memnunuz. Bu şekilde devam etmek istiyoruz. Ee, Onlar bize iş verdikçe biz de <laughs> daha çok büyüyeceğiz. Biz de bizden sonra gelenlere inşallah örnek olmak için elimizden geleni yapacağız.
Kesinlikle. İnşallah. Kaç tane çalışanınız var yaklaşık?
Yani yaklaşık şu anda şirkette bir e, yirmi çalışanımız var, bir ekip kadromuz.
Ne güzel. Ne güzel.
Onun dışında e, çalışabilen e, kişiler çok fazla bizde.
Çok güzel.
Yani e, şöyle söyleyebilirim, İstanbul'daki bütün K Y K'lara neredeyse ulaşabiliyoruz.
Çok güzel.
Yurtlara, öğrencilere.
Harika.
Bir alt tabanımız orada var. Yani yaklaşık on bin yirmi bin arası bir çalışan var.
Çok güzel. Bir portföy değil mi?
Evet, bir portföy var.
Ne güzel. Onlara hizmet verebiliyorsunuz, insanlara ulaşabiliyorsunuz, destek veriyorsunuz.
Tabii.
Bu çok önemli. Çünkü hizmet sektörü artık çok pahalı hale geldi.
Evet, doğru.
Ve güven meselesi de var. O yüzden hani böyle ciddi bir organizasyon firması yaptığı zaman güven duyuyor. Bu da önemli bir konu.
Tabii bir anekdot da ekleyebilirim.
Hı hı.
Örnek veriyorum, e, bizden e, ana firma yirmi kişi temin etmemizi istiyorsa bunları temin etmemiz maksimum on beş dakika alıyor diyebilirim.
Ne güzel.
Öyle geniş bir portföyümüz var.
Ulaşabilmek çok güzel bir şey.
Evet, bu konuda <laughs> kendimize güveniyoruz.
Bravo, bravo.
Bu işleri yapacağız inşallah.
Harika. Fırat Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna yaklaştık.
Bilmiyorum, maalesef.
Evet, son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız veya bir tavsiyeniz var mı?
Ee, öncelikle izleyicilere söylemek istediğim şudur ki F M N Grup olarak bizlere her zaman ulaşabilirsiniz. Yani bize destek verebilirsiniz, tavsiyeleri dinleyebilirsiniz. Aynı şekilde biz sizden tavsiyeler dinleyebiliriz. Öte yandan ben bir e, sağlıkçıydım daha önce. Sağlık alanını bırakıp da böyle insan kaynakları e, hizmetlerine, e, insan kaynakları alanında hizmet vermeye e, başladım.
E, mutsuz olduğunuz bir yer varsa gerçekten o yeri bırakıp önünüze bakmanız gerekiyor. Ben eski bir sağlıkçıydım. Her zaman işimi, e, işime saygı duyuyordum. İşimi çok güzel yapmaya çalışıyordum. Maalesef bölümümle iç içe olamıyordum. Bunu net bir şekilde hissediyordum. Ee, bölümümü değiştirdim. Şu anda insan kaynakları alanında hizmet veriyoruz. Daha mutluyum, daha enerjiyim. Sizlere tavsiyem de hayal ettiğiniz yolda daima devamlı ilerlemenizi isterim, tavsiye ederim. Ee, bu şekilde. Çok teşekkür ederim.
Harika bir mesajdı.
Sağ olun.
Güzel bir rol model oldunuz, bir başarı hikayesi oluşturmuşsunuz. Katılımınız bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Beni buraya davet ettiğiniz için e, sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. <laughs> İnşallah tekrar görüşmek üzere.
Rica ederiz. Rica ederiz.
Görüşebiliriz.
Bugünkü konuğumuz F M N Grup İnsan Kaynakları Kurucusu Fırat Çevik'ti. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.